Musul ve Kerkük Sorunu. Bugünlerde Kerkük'te meydana gelen olaylar, Türkiye'nin Musul ve Kerkük'ü ilhak edebilir mi sorularını bir kez daha gündeme getirdi. Biz de Anime Tarih kanalı olarak Musul ve Kerkük'ün Cumhuriyet'in ilk yıllarında nasıl ve ne şekilde kaybedildiğini anlattık. Videoyu beğenerek ve yorum yaparak daha geniş kitlelere ulaşmasını sağlayabilir ve bize destek olabilirsiniz. bin beş yüz on yedi yılında Osmanlı topraklarına katılan Musul, bin beş yüz otuz dörtte vilayete dönüştürülmüş ve bu vilayetin sınırlarında Osmanlı-Safevi savaşları nedeniyle zaman zaman değişiklikler olmuştur. Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasının ardından İngilizler yirmi Kasım bin dokuz yüz on dört tarihinde Basra'yı Osmanlı kuvvetlerinden alınca Osmanlı Devleti bölgeye büyük bir ordu gönderdi. Bu arada Dahiliye vekaletinde görevli olan Binbaşı Süleyman Askeri, bölgedeki aşiretleri İngilizlere karşı ayaklandırmak için bölgeye gönderildi. Ancak askeri Nisan bin dokuz yüz on beşte İngilizlere karşı alınan üst üste yenilgilerin ardından bu başarısızlığı onuruna yediremeyerek intihar etti. İngiliz ordusunun Kutul Amare'yi işgal etmesinin ardından Enver Paşa, Mareşal von der Goltz ve Halil Paşa komutasında takviye birlikler gönderdi. İngiliz ordusu yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz on altıda Kutul Amare'de bozguna uğratılsa da Osmanlı birliklerinin bir kısmının İran'a kaydırılmasını fırsat bilerek on bir Mart bin dokuz yüz on yedide Bağdat'ı, yedi Mayıs'ta ise Kerkük'ü ele geçirdi. Birinci Dünya Savaşı'nın bitiminde otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz günü Mondros Mütarekesi imzalandıktan sonra İngilizlerin Musul'u işgal edeceğini düşünmeyen Osmanlı Devleti burada bulunan birlikleri takviye etmedi. bir Kasım bin dokuz yüz on sekiz günü Osmanlı'nın Musul'daki Kürtlere zulmetmesini bahane eden İngiliz Generali Marshall ordusunun başında Musul'a girerek işgal etmeye başladı. Mütarekenin yedinci maddesi gereği lüzumlu gördüğü stratejik noktaları işgal ettiğini belirten İngiliz generali, Türk ordusu Musul'u terk etmediği takdirde geri kalan bölgeleri de ele geçireceğini ve bundan Osmanlı ordusu komutanı Ali İhsan Paşa'nın sorumlu olacağını bildirdi. Ali İhsan Paşa dokuz Kasım sabahı yaşanan durumu hükümetle görüşmek üzere İstanbul'a hareket ettiği gün İstanbul'dan Osmanlı birliklerinin Musul'u tahliye emri geldi. on beş Kasım bin dokuz yüz on sekizde Osmanlı birliklerinin Musul'u terk etmesinin ardından İngilizler Musul'da Şeyh Mahmut yönetiminde bir Kürt hakimiyeti kurmaya başladı. Musul'da bunlar olurken İngilizler on altı Mart bin dokuz yüz yirmi tarihinde İstanbul'a çıkıp meclisi dağıttı ve yakaladıkları milletvekillerini birer birer tutukladı. Kurtulan milletvekillerinin bir kısmı ise Anadolu'da Mustafa Kemal önderliğinde başlatılan milli mücadeleye katıldı.
Orta Doğu'da yavaş yavaş Arap devletlerinin kurulduğunu gören ve Musul'un Arap idaresine girmesini istemeyen Kürtler ve Türkmenler de Anadolu'da başlayan bu mücadeleden cesaret alarak İngilizlerle çarpışmaya başladı. Mustafa Kemal, Kürtlerin ve Türkmenlerin bu silahlı mücadelesine destek verdi. İngilizlerin gönderdiği bir heyet Mustafa Kemal Atatürk'le bu konuyu görüştüğü sırada Mustafa Kemal Paşa çoktan Irak'a asker sevk etmiş, hatta Osmanlı ordusu Revanduz'u ele geçirmişti. Bölgede görevli Türk Birliği yirmi bir Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki günü İngilizleri yenip Musul'a iyice yaklaşırken bundan cesaret alan bölge aşiretleri de İngilizlere karşı mücadeleyi şiddetlendirdi. İngilizler bu saldırılar karşısında her ne kadar Süleymaniye'yi terk etmek zorunda kalsalar da Hicaz Kralı Şerif Hüseyin'in oğlu Faysal'ın yardımlarıyla Süleymaniye'yi tekrar almayı başardılar. Musul'u elde etmenin tek yolunu silahlı mücadelede gören Erkan-ı Harbiye Reisi Fevzi Paşa Irak'a takviye birlikler gönderse de Anadolu'daki Yunan işgali nedeniyle bu birliklerin bir kısmını geri çekmek zorunda kaldı. Bu yüzden bu bölgedeki Türk birlikleri zayıf düştü ve takviye edilen İngiliz birlikleri tarafından geri püskürtüldü. Böylece Musul daha Lozan görüşmeleri bile bitmeden tamamen İngilizlerin kontrolüne geçti. Türk ordusunun Yunan kuvvetlerine karşı elde ettiği zaferin ardından İtilaf Devletleri yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz yirmi ikide Ankara hükümetini Lozan'da toplanacak olan Barış Konferansı'na davet etti. Barış şartlarını görüşmek için konferansa önce Rauf Orbay'ın gönderilmesi kararlaştırılsa da Mustafa Kemal Paşa, İsmet Paşa'nın katılmasını daha uygun gördü. Yapılan ilk görüşmede İsmet Paşa, Musul vilayetinin bir başka devlete siyasi, tarihi, coğrafi, ekonomik ve askeri nedenlerle bırakılamayacağını özetle şöyle açıkladı. Musul vilayetinde yerleşik nüfus beş yüz üç bin kişiye varmaktadır. Kürt nüfusu iki yüz altmış üç bin sekiz yüz otuz, Türk nüfusu yüz kırk altı bin dokuz yüz altmış, Arap nüfusu kırk üç bin iki yüz on, Yezidi nüfusu on sekiz bin ve Müslüman olmayanlar otuz bir bin kişidir. Bu sayıma göre Türklerin ve Kürtlerin nüfusu Arap ve gayrimüslimlerin nüfusundan çok daha fazladır. İngilizler Musul'da yaşayan Türkmenlerin İstanbul Türkçesi konuşmadıkları için Türk sayılamayacağını öne sürmeleri çok anlamsızdır. Çünkü Anadolu Türk'ü de İstanbul şivesi konuşmaz ve Türkmen olarak nitelendirilir. İngilizler Kürtlerin İran kökenli olduklarını ileri sürseler de Kürtler Turan kökenlidir. Her ne kadar Türklerden farklı bir dil konuşsalar da aynı gelenek göreneklere ve inanca sahiplerdir. Büyük Millet Meclisi Türklerin olduğu kadar Kürtlerin de hükümetidir. Bunun ispatı ise mecliste bulunan Kürt milletvekilleridir. Ayrıca Kürtlerin Türklerle birlikte yaşamak istemediği doğru değildir. Büyük Millet Meclisi'nde bulunan Kürt milletvekilleri Musul'un Türkiye'den ayrılmasını istememekte ve bu uğurda mücadeleye hazır olduklarını beyan etmektelerdir. Musul'da yaşayan Kürtlerin de aynı duyguya sahip olduklarının işareti ise İngilizlere karşı patlak veren Kürt isyanları, İngilizlerin asker olarak aldıkları Kürtlerin yakaladıkları ilk fırsatta Türkiye'ye kaçmalarıdır.
Anadolu'daki Kürtler hem Birinci Dünya Savaşı'nda hem de Kurtuluş Savaşı'nda Türklerle tam bir dayanışma içerisindedir. Çünkü Türkiye, Türklerin olduğu kadar Kürtlerin de devletidir. Musul'daki Kürtler ise İngilizler tarafından bağımsızlık vaadiyle kandırılıp esir düşürülmüşlerdir. İngilizlerin Musul'u vermek istediği Araplar Musul vilayetinde azınlıktır. Bu nedenle Musul'un azınlık durumunda bulunan Araplara bağlanması tamamen haksızlıktır. Musul'un mütarekeden sonra İngiliz ordusu tarafından işgalinin hiçbir haklı gerekçesi yoktur. Çünkü Osmanlı birlikleri kuvvet kullanmaktan ve savunma yapmaktan kaçınmaları doğrultusunda emir almışlar, İngilizler de ancak bu durumdan yararlanarak bölgeyi işgal edebilmişlerdir. Musul, Türkler için bir petrol sorunu değil, bir ülke sorunudur. Çünkü Musul, Türkler için ana yurdun bir parçasıdır. Musul, Türkler tarafından alınsa dahi petrol yataklarından dünyayı yoksun bırakmaları söz konusu değildir. İsmet Paşa'nın bu konuşması karşısında İngiliz hükümetini temsilen söz alan Lord Curzon ise şunları söyledi. Tüm Mezopotamya Birinci Dünya Savaşı sırasında İngilizler tarafından işgal edilmiş ve Türk orduları yenildikleri için bölgeden ayrılmışlardır. İngilizler bölgenin Türklerden kurtarıldığı takdirde Araplara bağımsızlık vaadinde bulunmuşlar ve bu konuda söz vermişlerdir. Zaten Musul halkına Irak'ta birleşmeyi isteyip istemedikleri sorulduğunda halkın birleşmek istediği ancak bir Arap kralla yönetilme konusunda kararsız kaldıkları görülmüştür. Irak'ın kuzey sınırı Musul vilayetinin kuzey sınırı olarak belirlenmiş ve Araplar oy birliği ile Emir Faysal'ı Irak kralı seçmişlerdir. Irak'ın topraklarından hiçbir şekilde taviz verilmemesine dair Irak Devleti ile İngiliz Devleti anlaşmıştır. Ayrıca Musul vilayeti İngiliz askerinin işgali altında değildir. Çünkü Musul'da İngiliz askerleri değil, o bölgenin yerel kuvvetleri görev yapmaktadır. Müttefik devletler Birinci Dünya Savaşı'nı kazanmışlardır ve bu nedenle Osmanlı Devleti'nin Musul topraklarının kendisine bırakılmasını istemesi ciddiye alınamaz. Savaştan mağlup ayrılmış bir ülke böyle bir talepte bulunamaz. Bizim yaptığımız sayıma göre Musul vilayetinde Araplar yüz seksen altı bin, Kürtler dört yüz elli beş bin, Türkler altmış altı bin, Hristiyanlar altmış iki bin, Yahudiler on yedi bin olmak üzere toplam nüfus yaklaşık sekiz yüz bindir. Musul, yüzyıllarca süren Türk işgali boyunca bile Arap karakterini yitirmemiş ve Türk nüfusu toplam nüfusun yalnızca on ikide biri kalmıştır. Kürtler, İsmet Paşa'nın iddia ettiği gibi Turan değil İran asıllıdırlar ve bir tür İran dili konuşmaktadırlar. Gelenek görenekleri Türklerden o kadar farklıdır ki her zaman bir Türk'ü Kürt'ten ayırt etmek mümkündür. Türk hükümeti Güney Kürdistan'da hiçbir zaman otorite kuramamış, Birinci Dünya Savaşı sırasında Kürtler Türklere değil İngilizlere yardım etmiştir. Kısacası Kürtler Türklerden hoşnut değildir ve özerklik istemektelerdir. İngiliz hükümetinde Kürtlere özerklik verilecek ve kendi dillerinde okulları olacaktır. Eğer Musul Türklere bırakılacak olursa Türkler savaşçı bir millet olduklarından dolayı Arap devletini baskı altında tutup bu devletin yok olmasına neden olacaklardır.
İngiltere'nin uzlaşmaz tavırları nedeniyle İsmet Paşa sırf barış ortamını bozmamak adına konunun daha sonra çözülmek üzere ertelenmesine razı oldu. Buna göre Türkiye ile Irak arasındaki sınır sorunu dokuz aylık bir süre içinde Türkiye ile İngiltere arasında dostane yöntemlerle çözülecekti. Bu karar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde büyük tartışmalara neden olmuş ve İsmet İnönü oldukça eleştirilmiştir. Fakat Mustafa Kemal bu kararı savunarak şu açıklamayı yapmıştır. Musul'u vermemekle direnen Türkiye'nin İngiltere ile bir savaşı göze alması gerekir. Musul'un savaş yoluyla geri alınmasını bir sorun olarak görmemekteyiz. Ancak savaşın uzun sürmesi durumunda Türkiye ekonomisinin bunu göze alamayacağını savunmaktayız. Lozan'dan sonra İngilizlerle Türk hükümetinin Musul konusundaki ilk görüşmesi on dokuz Mayıs bin dokuz yüz yirmi dört günü Haliç Konferansı'nda yapıldı. Türk temsilcisi olarak bu kez Fethi Okyar bulunurken Süleymaniye, Kerkük ve Musul'un Türkiye'ye bırakılması halinde buradaki petrolden İngilizlere pay verilmesini teklif etti. İngiliz heyeti bu teklifi kabul etmemesinin yanı sıra Hakkari'nin Nasturilere verilmesini istedi. Aslında İngilizler Türkiye'nin Hakkari'yi vermeyeceğini bile bile çıtayı yüksek tutarak sorunu çıkmaza sürükleyip konuyu Milletler Cemiyeti'ne götürmek istemektelerdi. Nitekim İngilizlerle yapılan görüşmeler sonucunda Musul sorununun çözülemediği gibi yedi Ağustos bin dokuz yüz yirmi dört günü İngilizlerin desteklediği Nasturi ayaklanması başladı. on dört Ağustos bin dokuz yüz yirmi dört günü isyanı bastırma görevi verilen Cafer Tayyar Paşa, Mustafa Kemal Paşa'ya şu sözleri söyledi. İngilizler Musul'u nasıl bir oldu bittiyle aldılarsa ben de böyle bir harekat yapabilirim ve başarılı olduğum takdirde Musul meselesi halledilmiş olur. Eğer başarısız olursam o vakit hükümetin izni olmadan böyle bir harekata kalkıştığımı ve bu yüzden Divan-ı Harp'te yargılanacağımı söylersiniz. Bu sözleri duyan Mustafa Kemal Paşa duygulanarak onun bu işi başarabileceğine inandığını ve kendisinden haber beklemesini belirtmişse de böyle bir emri hiçbir zaman vermedi. Cafer Tayyar Paşa yaklaşık on beş gün içinde Nasturi ayaklanmasını bastırdı, çatışmaya katılan Nasturilerin birçoğu öldürüldü, çok azı sağ yakalandı, büyük çoğunluğu ise İran'a kaçtı. Haliç Konferansı'nın başarısızlığa uğramasından sonra konu Milletler Cemiyeti'nde yirmi Eylül bin dokuz yüz yirmi dört günü görüşülmeye başlandı. Türkiye, geçici üye statüsüyle katıldığı bu görüşmelerde Musul'da bir halk oylaması yapılarak halkın hangi ülkeye bağlanmak istediğinin sorulmasını istedi. Fakat İngiltere oylamanın mümkün olmayacağını öne sürerek bu isteği reddetti. Milletler Cemiyeti'ne üye olmayan ancak misafir olarak katılan Amerikalı heyet burada devreye girerek Musul'daki petrol bölgesinin Abdülhamit tarafından bin sekiz yüz doksan yılında çıkarılan kanunla padişah hazinesi ilan edildiğini öne sürdü. Devamında İngilizlere nota vererek petrol üzerinden oynadıkları oyundan rahatsız olduklarını belirttiler. Amerikalıların bu iddialarının ardından telaşa kapılan İngilizler, Musul'un Irak'a bırakılması karşılığında petrolden elde edilecek gelirin yüzde onunu Türkiye'ye verme teklifinde bulundu.
Ancak Türk heyeti bu teklifi kabul edilemez bulup bir sonraki toplantıya tekrar katılmak üzere oturumu terk etti. Başkent Ankara hemen harekete geçerek komşu ülkelerdeki Kürtlerin Musul meselesinde kendi lehlerinde bir tavır almalarını sağlamak üzere Türkiye'deki Kürtlere bazı imtiyazlar vermeyi düşündü. bir Ağustos bin dokuz yüz yirmi dört günü Diyarbakır'da bir kongre tertip edilip burada Güneydoğu Anadolu'ya otonom verilmesi anlamına gelecek bazı yeni düzenlemelerin kararları alındı. Bu düzenlemeler bütçeden özel ödenek, genel af, beş senelik vergi muafiyeti gibi maddeler içermekteydi. Buna karşılık bölgenin ileri gelen Kürt liderleri Musul meselesinde Türkiye'ye destek olacaklarını taahhüt ettiler. Ancak mesele daha meclise getirilmeden Şubat bin dokuz yüz yirmi beşte Türkiye tarihinin en kapsamlı Kürt isyanı olan Şeyh Said isyanı patlak verdi. Daha önce Şeyh Said ayaklanmasının videosunu paylaşmıştık. Açıklama kısmına bıraktığım linkten bu videoyu detaylıca izleyebilirsiniz. Yaklaşık bir buçuk ay süren Şeyh Said ayaklanması en çok İngiltere'nin işine yaradı. Birincisi, İngilizler bu ayaklanmayı örnek göstererek Kürtlerle Türklerin çok farklı olduğunu ve Kürtlerin Türklerle bir arada yaşamak istemediklerini Milletler Cemiyeti üyelerine daha kolay kabul ettirdi. İkincisi ise Türk hükümeti bu isyanla meşgul olduğundan Musul meselesiyle çok fazla ilgilenemedi. Milletler Cemiyeti Musul sorununun çözülmesi için tarafsız devletlerden oluşan üç kişilik bir komisyon kurma kararı aldı. Bu komisyon yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi beş günü Musul ve Hakkari arasında Brüksel hattı olarak bilinen bir çizgi çekerek incelemelere başladı. Yaklaşık bir ay süren incelemeler sonucunda hazırlanan rapor şu şekildeydi. Musul'da on birinci yüzyıldan beri devam eden Türk egemenliği teyit edilmiştir. Bölge ticaretini daha çok Irak ve Suriye ile yaparken halkın ne Türkiye'ye ne de Irak'a katılma konusunda bir coşkusunun olmadığı sonucuna varılmıştır. Bölgedeki şeyhler ve aşiretler Türkiye aleyhinde konuşmuşlardır. Kararımıza göre bölge arazisinin taksim edilmesine yarar olmadığını, dolayısıyla Brüksel hattının güneyinin Irak'a, kuzeyinin ise Türkiye'ye bırakılmasına uygun gördük. Yeni kurulacak olan Irak ülkesi yirmi beş yıl Milletler Cemiyeti mandası altında kalacak ve Kürtçe resmi dil olacaktır. Eğer manda yönetimi sona erer ve Kürtlere özerklik sağlanmazsa halk Irak yerine Türkiye'ye katılmayı tercih edebilecektir. Eğer böyle bir karar çıkarsa Musul Türkiye'ye, Kerkük ise Irak'a bırakılacaktır. Bu raporu değerlendiren Milletler Cemiyeti, Türkiye'nin katılmadığı on altı Aralık bin dokuz yüz yirmi beş günü Brüksel hattının kuzeyini Türkiye'ye, güneyini ise Irak'a bırakma kararı alırken bu karar Türkiye'de büyük bir tepkiyle karşılandı. Ancak alınan bu karara uyulmak zorunda olduğu için İngiltere ile beş Haziran bin dokuz yüz yirmi altı günü Ankara Antlaşması imzalandı ve Brüksel hattı Türkiye-Irak sınırı olarak kabul edildi.
Türkiye'nin Musul konusunda tek kazanımı ise Irak petrolünden yirmi beş yıl süreyle yüzde on pay alacak olmasıdır. Türkiye'nin bu hakkından beş yüz bin sterlin karşılığında feragat ettiği söylense de bu doğru değildir. bin dokuz yüz otuz iki yılında Irak, manda yönetiminden kurtularak bağımsızlığını kazanmasıyla Türkiye'nin Musul ve Kerkük üzerindeki hak iddiası tamamen sona erdi. Türkiye, Irak petrollerinden alacağı payını bin dokuz yüz elli dört yılına kadar düzenli bir şekilde alsa da iki milyon sterlin gibi bir alacağını Irak'ta yaşanan darbe nedeniyle alamadı. Bu para gelir cetvelinde alacak olarak bin dokuz yüz seksen altı yılına kadar yer alırken aynı yıl Turgut Özal tarafından Arap ülkeleriyle ilişkilerin geliştirilmesi amacıyla silindi. Bugüne gelirsek bazı çevreler tarafından Türkiye'nin hala Musul ve Kerkük üzerinde hakkının olduğunu, Irak'ın toprak bütünlüğünün bozulması halinde bu toprakların Türkiye tarafından ilhak edilebileceğini iddia etmekteler. Ancak devletler arası yapılan anlaşmalara göre Türkiye, bin dokuz yüz otuz iki yılında Irak'ın bağımsızlığını tanıdığı için böyle bir şey asla mümkün değildir. Tabii ki askeri harekat düşünülmediği sürece.